Rab'be umut bağlayın. Çünkü onun gücü enginlerden daha engindir. Bugün her birimizin yaşadığı sıkıntılar, gerginlikler, içsel kavgalarımız var. Hele de dünyayı saran acımasız pandemi sonrası daha da karamsarlaştık. Bize yardım edecek birini bekleyerek geçiriyoruz hayatımızı. Bir umut ışığı, bir sevgi kırıntısı arıyoruz. Dünya bize bu sevgi kırıntısını veremiyor. Baktığımız her yerde karamsarlık, her yerde hastalık var. Yine de her birimizin içinde bizi yaratanı hatırlayan, onu seven, onun temizliğini, tazeliğini ve gücünü isteyen bir yer var. Ufak bir boş oda. Orada durmuş, korkmuş bir çocuk gibi bekliyoruz gelecek yardımı. Evet ya, yardım nereden gelecek? Gelin bugün birlikte içimizdeki o karanlık odaya girelim. Yıllar önce kilitlediğimiz o odaya bir adım atalım. Sonra bizi yaratan kişiye seslenelim. Kaygılarımızdan söz edip yardım isteyelim. Boş odamızı ışıkla doldurmasını temenni edelim. Benimle birlikte dua etmeyi denemek ister misiniz? Yapmanız gereken tek şey benim söylediklerimi dinlemek ve içinizden teyit etmek. Gelin birlikte bizi yaratanın önüne gidelim. Yüce Yaratıcım, ey göklerdeki Tanrım, bugün avlularında çadır kurmak istiyoruz ve o çadırın içinden sana sesleniyoruz. Lütfen bizi duy. Senin yanında zaman geçirmek, senden bir şeyler öğrenmek, yaşantımıza senin tadını götürmek istiyoruz. Yüce Rabbim, hayatım sıkıntılarla dolu. İçime kapandım ve zorluk çekiyorum. Çıkış yolu nerede?
Neden her şey bu kadar karamsar? Hiç mi düzlük yok önüme çıkacak? Bilmiyorum. Şimdi senin yanında seni düşünmek istiyorum. Senden ilham almaya geldim ya Rab. Kusursuz olan, tertemiz olan yaratıcım, bana yardım et. Beni tekrar dirilt, ayağa kaldır. Yüreğimi bu kirden, pastan temizle. Dünyanın meseleleri, insanların çıkarcı davranışları, eş dostun aldatışı beni yordu ya Rab. Yüreğimi saklamaktan yoruldum. Kırılganlıklarım ve acılarım içimde saklı duruyor. Temizle beni ya Rab. Ki sana ulaşayım. Senin benden istediğin seviyelere geleyim. Potansiyelimi keşfetmemi sağla. Kucakla beni ve sımsıkı sar. Ayağa kalktığımda yüklerim hafiflesin. İşte şimdi tüm yorgunluğumla, sıkıntılarımla karşındayım. Var et beni yeniden. Bir çocuk gibi yeniden doğayım senin yüreğinden. Senin beni yaratma amacını keşfedeyim. Hayatım tat ve tuz bulsun. Tadayım, göreyim ve bileyim. Senin avlularında oturup işte bunları sana getirdim ya Rab. Sana umut bağladım. Karanlığımı sil at. Kartal gibi kanat çırpayım mavi gökyüzünde. Peygamber Davut gibi düşmanlarımı yok edebileyim. Ki bilirsin ki en büyük düşmanım içimde yaşayan kendi bencilliğimdir. Temizle beni. Ki başkalarıyla tekrar dost olayım. Bilirim ki yalnız komşumu, yani başkalarını severek başlayacak seni tanıma serüvenim. Senin verme duygun bende de olsun. Başkalarına verebileyim, dostumu sevebileyim. Lütfen barıştır beni. Sevecen biri olayım. Gülümseyebileyim. Aynen senin gibi ışık olayım herkese.
Ama önce beni ayağa kaldır ya Rab. Çöz yüklerimi ve ferahlat beni şimdi. Geçmişimi sil. Artık o yola sokma beni ya Rab. Ve tekrar beni insan yap. Yeni bir insan. Yeni bir yaratılış var et içimde. Senin yüce isminle diliyorum. Amin. Bu dua sizi geliştirsin ve içinizdeki tanrısal ateşi alevlendirsin diye dua ediyoruz. Öyle ki kaygılarınız, korkularınız yok olsun, yerini esenliğe ve sevgiye bıraksın. İncil'de şöyle diyor: Tanrı sevgidir. Öyleyse sevmeye devam edelim. Sevgiyi öğrenelim. Unutmayın, sevgi olan Tanrı bize sevmeyi öğretti. Çünkü biz hiçbir şeyi sevemezken O bizi sevdi. Öyleyse sevelim. Seven kişi tüm kaygıların üstüne çıkacaktır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.